Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. YouTube videolarım dışında Twitch'ten canlı yayınlara da başladım. Bol bol çekiliş yapıyoruz. Oradan da beni mutlaka takip etmenizi tavsiye ederim. İçerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmayalım lütfen. Hepinize iyi seyirler.
Dostlar günaydın. Yine sesimden de anlaşılacağı gibi abi sabah farmlarına tekrardan başladık. Çünkü artık paraya ihtiyacımız var. Neden? Çünkü Zodiac kılıcı alacağız. Hazır yağma petimiz de varken ben şöyle bir 5 günlük deli gibi bir farm kampı yapacağım kendime. Eve gelir gelmez direkt farma oturacağım. Yani böyle 5 dakikayı boş geçirmek istemiyorum. Önceden şehirde falan takılıyorduk ya. Artık öyle yapmayacağız abi. Her dakikamız bizim farm olacak. Her dakika Razador. Her dakika bir taraftan da ninja kasmaya başlayacağız şimdi. 3 seviye ninja getirmemiz lazım. Çünkü Nemer'e gireceğiz. O ninja'yı da hazırlamaya başlayacağız bir taraftan. Kain eventimiz var malum biliyorsunuz ki kain event için karakterlerimizi ben arka tarafta açtım. Onlar da bir taraftan kain kasacaklar. Yani şu anda deli gibi farma girmiş durumdayız abiler. Bu şekilde devam edeceğiz. Ben de şimdi sabah uyandım. Dedim ki gideyim birazcık sabah sabah metin farmı yapayım. Hazır yağma petimiz var. En azından şöyle bir 30-40 belki de 50 tane metin kesebilirim. Diyerekten bir şeye girdim abi. Farm çukuruna düştük yani. Şöyle metinimizi de kestik. Vallahi ben bu 30-40 tane falan bir keseyim. Daha sonra gelelim bakalım bir hasılatımız ne olmuş görelim. Dostlar yani 30-40 tane kesemedik ama bir 20 tane falan diye salladık diye tahmin ediyorum abi. Çıkan tecrübe yüzükleriyle beraber. Kesebildiğimi kestim vaktimin olduğu sürece. Razador'a girecektim. Yalnız ateşli itemlerimiz henüz tam olarak mevcut olmadığı için Razador'da birazcık böyle kutlama harcıyoruz. Onu da istemiyorum. Yani böyle rahat kesmek istiyorum beyler. O yüzden bir tık daha ateşli itemlerimizi alacağız. Daha sonra elimizdeki Zodiac için para biriktirmeye başlayacağız. Şimdi ben bir gideyim. Şu hatırlıyorsanız pazarımızda iki tane itemimiz kalmıştı. Bir ateş ayakkabımız var. Bir de ejderha çeliği kaskımız vardı. İkisi de gitmiyor abi. Ejderha çeliği kaskımız benzerini bir tane arkadaş 32 won'a atmış. Biz de piyasasını hemen direkt 30 won'dan bunları satalım. Bunu 10 won'a kadar indireceğim. Yani güzel bir efsun gibi görünüyor ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Gitmiyor ayakkabı fiyattan. 10 won'dan falan belki ateş ayakkabısını da okuturuz abi. Seriden gideyim ben bir premium market çekeyim. Bu arada şöyle bir sırlar sandığı gelmiş abi. Dedim ki bir iki tane bundan açalım. İçerisinden titan dioksit, patron sandığı veya bir şeyler bir şeyler çıkıyormuş işte. İki tane bir şansımızı deneyelim. Açtık ilkinden. Sırlar sandığı geldi. Zaten sırlar sandığı değil mi bu? Bir tane daha açalım. Abi ne geldiğini göremiyorum. Bir Nesne Market depoma bakacağım. Ha böyle alıyoruz. Daha sonra burada açıyoruz. Ha, aynen. Şu an oldu. Açtık abi. Kırmızı inci. Açtık bir tane daha. Nemere sandığı açtım. Nemere sandığını açalım. Karanlığın sandığı çıktı. Orkide çan. Beceri kitabı. Bu da iyi. En azından beceri kitabını güzel attı ama neyse şanssız, yapacak bir şey yok abi. Şimdi gideyim ben birazcık premium market alayım, daha sonra pazarımızı kuralım. Evet dostlar, gördüğünüz gibi abi şöyle kaskımızı 30 won'dan, ayakkabımızı da 10 won'dan koyduk. Daha ayakkabı gitmez, ağzına tüküreyim, gideceğim Efsun atacağım. Şu Efsun'u bozacağız. Yani bu Efsun o kadar gelmemesi gereken bir iteme geldi ki kimsenin şu an ilgisini çekmiyor abi. Canavarlı iteme yani VS'lik Efsun getirdik. Yapacak bir şey yok. 10 won'dan giderse gitsin, şundan bir kurtulalım. Daha üzerinde yük gibi kaldı abi. Şöyle pazarımı kuracağım. Artık akşam geldiğim zaman umarım bir şeyler satılmış olur. Akşam görüşürüz. Evet, şimdi sizi yeni karakterimizi tanıştıracağım.
First Venus artık ailemize katılıyor arkadaşlar. Bizim ninjamız olacak. First Venus'u 100 seviye yapacağız. Daha sonrasında bununla beraber nemereleri, onun dışında Zodiac'ları falan döneceğiz. İleriki seviyelerde meleğler keseceğiz. Yani artık First Venus'u uzun süre göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi karakterimizi kasmaya götüreceğiz. Bunun için İbo'yu ayarladık abi. İbo kasacak bizi. Parasını karşılığında tabii ki. Belli bir şekilde bakalım bir kasılalım. 75 seviyeye geldiğimiz zaman artık İbo'dan kopacağız. Sürgüne gideceğiz. Ben şimdi bir karakteri hazırlayayım. Örümcek zindanı 3. kata götüreyim. Orada bir kasmaya başlayalım. Dostlar karakteri hazırladım. Size de birazcık tarif edeyim. Arkadaşlar yapımız var. 100x buradan geliyor. Ortalama yani bir hepsini saydım arkadaşlar. Yaklaşık 650-670 XP falan kasacağız. Liderin kitabı artıyla beraber. 100 dediğim gibi yapıdan geliyor. 50 buradan geliyor. 50 normal bizim bu yukarıdaki üstü atmalık şeyden geliyor. Site yüzünden geliyor. İki tane bilgelik basıyoruz. Onun dışında kostüm setimizden de bir 100 XP geliyor. Bunlarla beraber işte takribi bir 650 falan geçiyoruz. Bunlarla beraber bu dedik ki 1,5 saatte kasarız edelim. Peki 30'da bineğimizden geliyor. Bakalım 1,5 saatte kasabileceğiz mi? Hep beraber göreceğiz. Ben şimdi bir geçit bileti alayım. Karakterimi örümcek sınavı 3. kat sonuna götüreyim. Evet dostlar, 3. kata geldik. İbrahim'le beraber artık kaçarı kasmaya başlayacağız. İbrahim birazdan liderin kitabı artta takacak. Şöyle beraber basmalı itemlerimizi bir XP itemlerimizi bir basalım. Şöyle ızgaraya bir yengeciyle başlayalım. Bilgelik iksirimi taktım. Diğer bilgelik iksirimi taktım. Tecrübe yüzümlerde tecrübe yüzümde taktım. Bineğe de bindim. İbo sen de bir liderin kitabı artıyı tak. Taktın ama herhalde o burada görünmüyor değil mi?
Yok hayır görünmez.
Aynen o burada görünmüyor abi. Ama şu anda aktif bir şekilde %117 oradan geliyor. Ne eksik? Sanki bir şey eksik ya. Ha, petimizi çağırmamışız. 530 buradan, %117 oradan. Yani toplamda 647, 650 XP kasmaya başlıyoruz. Artık bir saat sonra falan bir görüşürüz. Bakalım bir saatte 30 seviyeden kaç seviyeye geleceğiz. Bir saat sonra görüşmek üzere. Dostlar şu anda tam 1 saat oldu. 1 saatte 30 level'dan 69 level'a kadar geldik. Sadece 6 level'ımız kaldı. Şimdi tabii eskiler diyordur ulan bu kadar kolay mı? 1 saatte 30 level'dan 69'a gelmek. Evet abi artık bu kadar kolay. Yapacak bir şey yok. Oyun neyse ona ayak uyduruyoruz. Herhalde muhtemelen ben bir ya bir daha bastığım zaman 75'e doğru giderim. Yarım saat içerisinde 75 level olurum. Artık 75 olunca görüşürüz arkadaşlar. Yaklaşık 2 saatin, hatta 1,5 saat diyebiliriz abi. 1,5 saatin ardından karakterimiz 75. seviyeye ulaştı. Epey hızlı ulaştı diyebiliriz. Ben de ilk defa bu kadar hızlı bir karakter kastım. Bu akşam bu karakteri bir sürgüne hazırlamaya çalışacağım. Mümkün olan en hızlı şekilde 90 hatta 95 yapmaya çalışacağız. Bu karakteri 90 yapmamızın bir de şöyle güzel bir yerine olacak. Arkadaşlar bu karakterin yan hesapları ETP karakteri ve onlara eldiven düşürürken malum çok zorlanıyoruz. Başkalarından yardım istiyoruz. Karakterimizi 90 seviye yaptığımız zaman artık ETP'ler için eldiven problemimiz de kalmayacak. Kain eventine eğer yetiştirebilirsem, Kain eventine eldiven yetiştirirsek çok güzel olacak. Bizi çok hızlandırır. O yüzden bugün bu karakteri umarım 90 seviye yaparım. Yani 15 seviyede atlaması gerekiyor. Ben şimdi bir yemek yiyeyim abi. Çok acıktım. <laughs> 2 saattir. Örümcek zindanında peşinden koşuyoruz arkadaşın. Daha sonrasında sürgünlük itemlerini hazırlayalım ve ninjamızı hemen sürgüne atalım.
Dostlar sabah oldu. Erkenden uyandım ben de. Dedim ki Ninja'yı hemen uyanır uyanmaz sürgüne atayım. Bugün bütün gün boyunca kasılsın. O yüzden itemleri toparlamaya başlarım. Zaten birçok şimşekli itemimiz vardı malum biliyorsunuz. Sadece kaskımız ve Ninja'ya bir tane zırh almamız lazım. 15 şimşekli. Pazarımızda da belli bir satış olmuş herhalde. Bu satışlara her ikisini de karşılarız diye düşünüyorum. Aa, kaskımız da satılmış abi. Ben az önce bir 10 wonluk satış görmüştüm. Kaskımız da 30 won'da gitmiş. Toplamda 40 wonluk bir satışımız var abi. Allah bereket versin. Şöyle 40 won'u envanterimize indirelim. Tam 41 won paramız var. Bu parayla ne yapacağız? Kendimize bir tane ejderha çeliği kask alacağız ateşli. Onun dışında da Ninja'mızın itemlerini ayarlayacağız. Önce Ninja'nın itemleriyle uğraşalım. Bir onları ayarlayalım. Akşam gelince de kaskımızı alırız. Şöyle bir bakalım itemlere. Hatta ben alayım geleyim ya. Zaten dandik dundik bir şeyler alacağım. Burası çok kötü, size hiç göstermeyeyim. Dostlar şöyle 15 şimşekli bir tane kask buldum. 1 won 50'den bunu alacağım. Güzel fiyatları düşmüş. Yani ben daha abartılı bir fiyat bekliyordum ama 1 won 50 gayet güzel bir rakam. Şimdi bir de tatlı bir zırh bulalım böyle 15 şimşekli. Onu da hemen alalım. Dostlar bir tane küpe çiçeği artı 9 takımı buldum. O da buradaki pazardaymış. Tam olarak şöyle göstereyim size arkadaşlar. 5 won 99 ben koymuş. Bence fiyatı uygun ama ben bir arkadaşımıza yazmak istiyorum. Ulan keşke kapatmasaydık pencereyi. Bir arkadaşımıza yazayım. Bakalım eğer aktifse bir belki indirim yaparız. 5 won'dan falan alırız bu zırhı. Zannetmiyorum aktif olduğunu ama yine bir şansımı denemek istiyorum. Yok maalesef kendisi aktif değil şu anda. Zaten gördüğünüz üzere herhalde o da sürgünden yeni çıkmış. Böyle 15 şimşekli kostümleri mostümleri falan da var. Ayakkabıları da var. Bazı itemlere gitmiş. Bunu da biz alalım bari abi. Bence çok güzel bir zırh. Gayet de hoş. Hem de küpeşçe takımının tipini ben çok çok seviyorum. Ya bir de bizi götürür ya. Hani belki Nemere'ye falan da bununla beraber girebiliriz. Defansı çünkü oldukça yüksek. Hadi gidelim itemlerimizi ninjamıza verelim. Evet dostlar, karakterimizi görüyorsunuz abi. 10 numara yakışıklı bir ninjamız oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Küpeşçe takımı gerçekten çok yakıştı. Lastikleri de hiç fena olmadı valla. Elimizdeki büyük şeytan yeri de zaten söylemiyorum. Arkadaşlar ninjamız hayırlı uğurlu olsun diyebiliriz. Şimdi ben bütün itemleri ayarladım. Bir bakalım kaç şimşeğimiz olmuş. Şu anda 65 şimşeğimiz var. Kostümlerde taktığımız zaman herhalde 95'e yakın şimşek olacak. Eğer 15'er tane getirsem 95 şimşekle biz her türlü götürür galiba diye düşünüyorum. Ancak birazcık da bize şey lazım. Şeytan. Çünkü yukarıda hasar da önemli. Hasarımız düşük olursa abi çok yavaş keseriz. Bir bakacağız tabii. Test ederek göreceğiz bunları. Şimdi ben kostümlerimi bir getireyim. Şeytanlarını. Ondan sonra bir de bir elimize 20 şeytanlı bir şey yaparız. Bıçak yaparız. Hadi şu artık son işlemleri de halledelim. Daha sonra sürgün yolunu tutalım. Dostlar ninjamızı tamamıyla hazırladım abi. Sürgüne çıkarttım. O büyük slotlarda falan çok fazla kesilmiyor damage yetmediği için. Hasarımız yetmediği için buraya indirdik. Burada kasılacak bakalım. Yani muhtemelen bugün içerisinde 90 olur diye tahmin ediyorum. Umarım olur. Yarın da 95'e atar. Sonra büyülü ormanda 100 yaparız. Şimdilik bir bıraktım bakalım buraya bir kasılsın. Ben çıkacağım, işe gideceğim. Akşam geldiğimizde bakalım kaç seviye olmuş olacak.
Evet dostlar, akşam oldu. Evimize geldik. Karakterimiz gördüğünüz gibi 81 seviye olmuş. Beklediğimden çok az kasıldı. Ben de yarı yolda uzaktan bağlanıp karakteri buraya getirdim abi. Ve Emin Deveci'yi hazırlayıp bu şekilde kasmaya başladık. Ya bir süredir böyle kasılıyor. Muhtemelen en hızlı bu şekilde 90 seviye olacak. Şimdilik ara vereceğiz. Akşam bizim farm yapmamız lazım ve yayına gireceğiz. O yüzden şimdilik ara veriyoruz 81 level'e. Daha sonra akşam yatmadan önce kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik yeterli. Arka planda kaydımıza başlayalım. Kaydımızı açtık. Arkadaşlar şimdi ben ekipmanları bir toparladım. Şöyle size de göstereyim. Kaskımız eksik şu anda. Bileziğimizde 10 ateş var. Bir de bir zırha ihtiyacımız var. Yani karakterimiz şu anda şöyle görünüyor diyebiliriz. Şu parça itemleri de tamamlayacağız. Şey satıldı bu arada. Ateş ayakkabısı satıldı. Diğer koyduğumuz kaskı da 30 won'dan sattık. Şu an 31 won para var. Nice birazcık para yedi abi. Nice 9 won'a yakın para yedi. Ondan dolayı birazcık paramız düştü. Ama hiç can sıkmıyoruz. Hemen ticaret yöneticisinden bir pazarımıza gidelim. Bir gidip şey almamız lazım. Ateşli zırh, ateşli kask, ejderha çeliği kaskı. Zaten en pahalı o tutacak. İnşallah zırha paramız kalır. Şöyle bir cebire girelim. Ejderha çeliği kaskı artı 9. Aynen öyle. Abi 18 won'a var. Hadi bismillah. 15 ateşli bir tane lazım. 19 won. 20 won da olur ya. Oo. 15 STR'li 22 won'dan var. Baba bunlar ateşli herhalde bulamayacağız. Bilmiyorum, ateşli almak mantıklı mı mantıksız mı sizce? Beyler yani 15 ateşli bir kask maalesef yok. Acaba bizim kaskımızı devam etsek de bunu... Yo, eğer Razador yapacaksak burada bizim şeytanlı mı alsak, 20 şeytanlı? Ya da alsak Efsun'lasak mı? 7 tane Efsun var. Ama çok fazla epimiz yok. Getiremeyebiliriz yani 15 ateş. O zaman 18 bunu alalım. Ninja'mız arttırma kağıtları var. Arttırma kağıtlarıyla basarsak 5 Efsun yaparız. İnşallah yapabiliriz yani. Yaparız ya. Bağlı Efsunlar ama. Şöyle 18 bundan alalım. Çünkü paraya da ihtiyacımız var abi. 7 Efsun'da bir şansımız diyelim. 10 ateş gelse 10 ateşli bizim için kârdır. Ben o zaman 18 ondan yapıştırıyorum abi Ejder Çelik kaskımızı. Yine boş bir kask. Alalım. Ama biz de 15 ateş getirene kadar yine saçma sapan bir Efsun getireceğiz. Ben size söyleyeyim abi. Bir saat onun satılmasını bekleyeceğiz. Şimdi o zaman şu şeyi bir halledelim. Bir kaskımızı halledelim önce. Hazırsak ilkini attık. İlki başarılı. Çok güzel abi. Atalım ikincisini de. İkincisi de geçti. Üçü de geçir. Üçte patladık. Şu an ikisini de basmamız lazım. Hadi oğlum bunu da geçir, bizi hiç yorma. Çok güzel. <laughs> Vallahi 5 tane de yaptık. Çok güzel. Bir de bağlı arttırmalar yani geçmesi zor. Ona rağmen geçirdi. Gayet iyi abi. Gayet iyi abi. Tekrar artık olayımız savaşımızda. Beyler o zaman vuruyorum hepsini. O tutmazsa Volkan ne yaptım? Volkan da var. Abi Nihat diyerek basalım bir. 3 yere 10 ork HP üretimi falan filan. Kötü bir Efsun geldi. İkincisini atıyoruz. Abi 6 büyü var. HP üretimi, ork mork falan. Yine nanay bir Efsun. Geçiyoruz bunda. O zaman bir kere daha bir Nihat diyelim. Çat. 10 yarı E. Rüzgar 6. Ölümsüz 10. HP üretimi 20. 10 yarı. Geçilir bence. 10 yarı da beklememize gerek yok. Bir şeyler gösteriyor. Aynen öyle. Bir şeyler gösteriyor. Basalım bakalım. 10 ateş geldi. 10 şeytan. Ha şu ateşim. 15 olsaydı canım yedi ya. 10 ateşte kalsak mı?
Neyse atalım bakalım. Bir yola çıktık 15 ateş diye. 10 ölümsüz, mistik falan filan. Geçiyorum bunu. Kanama da var. Ne geldi abi? Yine ateş göremiyorum. Bunu da geçiyoruz. Son efsunumuz. Attık. Maalesef ateş yok. Abiler bir 12'li alacağız. Artık 10 ateş gelirse. Oğlum baksana hiç epimiz de kalmadı. Bu epe para harcayamayacağız. Abi şöyle bir dörtlü daha alalım. Şöyle bir dörtlüyü de indirelim. Hadi şu dörtlüden. Hadi şu dörtlüden bir 15 ateş. 10 ork geldi. Zehirleme geldi. SP üretimi falan filan. Geçiyorum abi. Abi 10 ateş geldi. Kalalım mı ya? Ne diyorsunuz? Kalalım mı 10 ateşte? Yoksa şu 2'yi de atalım mı? Kalmaz ya. Ne diyorsun ya? Geçiyorum o zaman. Dene istersen abi. Adaş gelmiş adaş. Atalım bence abi, atalım ya. Hadi. 10 şimşek geldi. 6 şeytan. Yine bizlik bir şey yok. Atıyoruz bu Efsun'da. 10 rüzgar geldi. Yok. Aa oğlum Ninja'da Efsun vardı lan. Onunla getirebilir miyiz acaba bağlı Efsunlarla? Bir deneyelim. Bağlı Efsun'da tam oran gelmiyor muydu? Biri öyle söylemişti. Şimdi o zaman tekrar Ninja'ya verelim abi. Ninja'ya geçelim. Ninja'daki bağlı Efsunları bir basalım. Hadi abi. Hadi abi. Bağlı Efsun'un gücü abi. Hadi. 5 tane de varmış ya. Dur bakayım şu sandığı açsam 80 sandığını bir 5'li daha çıkartır mıyız oradan? Envanterimizde yer yok. Çok güzel. Çok çok güzel. Heh. Abi 10 tane efsunumuz oldu. Çok güzel abi. 10 tane efsunumuz var. Hadi 10 tane bağlı efsuna bir şeyler getirelim. Zırhını giy abi. Doğru söylüyorsun. <laughs> Zırhını. Ejderha sandığını açtık. 11 tane kor buradan çıktı. Güzel, bunları deneriz. Ama bizim için önemli olan abi şu 10 tane bağlı efsun. Şöyle koydum. Şöyle yaptım. Şöyle koydum. Hadi bakalım. Vurduk. İyi bak 10 şimşek geliyor. Tam efsun gelmiyor ama yine bak bir şeyler gösteriyor. 10 şimşek, şeytan meytan var. Abi 15 ateş yakalarız biz burada. Vurduk. 6 şeytan, 10 büyü, 10 ork. Geçiyorum abi bununla. Şöyle vurduk abi. Yine boş bir efsun. 10 ateş, 6 şeytan falan filan. 10 ateşte kalmayacağız dedik. Az önce de geçtik. Hadi bu sefer de Emin'in şansına geliyor. 10 şimşek geldi. Emin sende de şans yok abi. Bu sefer Nurettin'in şansına vuruyoruz. 10 ateş. Oyun ısrarla 10 ateşte kal diyor. Israrla kal diyor abi. Kalalım yeter sanki ya. Kırık olsa ne olur ki ateşimiz? Çok problem olur mu bizim için? Kalsak mı abi? Hep de bitti. Vallahi kalalım ya. 10 ateşte kalalım abi. Epimiz yok. Epimiz olduğu zaman bir gün bunu deneriz. Hatta bir belki Efsun eventinde falan kasarız deneriz abi. 10 ateşte kalalım şimdi. Şimdi kaskımızı yaptık. Kaskımız nerede? Kaskımızı bir takalım. 10 ateşli kaskımızı taktık. Abi 13 won paramız var. Şimdi bize ya bir tane çelik almamız lazım ya da gidip bir tane bir ölümcül almamız lazım. 15 ateşli. 15 ateş net 15 ateş olması lazım. Hadi desek ki bileziğimiz de kırık. 10 ateşli buradan. 10 ateş kaybımız olsun. Feda olsun. Yapacak bir şey yok. Gerçi 10 ateşte buradan kaybımız var. Canavarlı ayakkabı takıyoruz. Oğlum sıkıntı yaşarız he. Vallahi sıkıntı yaşarız. Dur bakalım bir zırhımızı alalım da ondan sonra bakarız. Abi bir çeliklere bakalım. Bir çeliklerden başlayalım. Zaten 1 won'dan artı 9'lara geliyor direkt. Burayı seriden geçiyorum. Yani şöyle bak 4 won'lardan falan başlıyor. Taşlı maçlı olması gerekmiyor. Bize 15 ateşli. Şöyle güzelinden bir tane çelik zırhı olsa 6 ateş vermiş lan. Tüh. Şuna bakalım 4 won 50'den 10 ateş 2K EP 5 de EP absorbe. Yani fena değil bu aslında olabilir belki. Abi 15 rüzgarlı var. Lan oğlum ateşli var ya. Ateşli neden yok ya? 10 şimşek. 10 ateş. 6 won'dan 10 ateş 1500 EP. Bak 15 ateşli hiç yok. Bu kadar pahalı olması mümkün değil. 4 won 57'den 5 10 ateşli bak yine. Oğlum.
Baksana abi artı 8 bile <laughs> nerelere çıktı. Yok kanka artı 8 hiç bakmıyorum. Abi o zaman ölümcül alsak aslında ölümcül işimizi görür ya. İşimizi gördükten sonra kolay satarız 15 ateşli güzel bir şey yapınca. Vallahi bak haklısınız. Evet belki şey yapmıyordur ama onlar 4 taşlı bir şey alalım. Ölümcül alıyorsak da artık o kadar değil yani. Bak 15 ateşli 2 won 50'lerden falan var. Ama 4 taşlı bir şey alalım desek. 10 ateş. 15 ateş 500 HP 4 taşlı. 2 won 50 M. Alalım bunu abi. 10, aa bak burada da var bir tane 15 ateş 2000 HP. Bak bu daha iyiymiş abi. 15 ateş 1500 HP. Onda SP absorbe artı 3 taşlı. Şöyle bir bakıyorum yani 3 won'a kadar diyelim ki çıkalım. STR'de bir şey bulursak 50 STR. Bir şey diyeceğim. Bu item fazlası iyi değil mi ya? 15 15 üzeri 15 ateş. Yani 3 won'dan alsak 5 won'dan satarız bence biz bunu. Baktığın zırhların defans çok düşük kalacak. Abi ne diyorsun şu zırh alan? Nazım bedava dedi. Başka? 50'den fazla verip düşük level itemler gitmiyor abi fazla eskisi gibi. Olabilir. O zaman çok gerek yok. 2 won 50'den şöyle ateşli yapıştırayım ben direkt ya. Şunu. Defans düşer kanka. Ya defans düşsün. Defans çok da önemli değil ya. Defans kaçtan düşecek abi? O olan gerçi 100'ün üzerinde <laughs> defans kaybediyoruz. Abi bu fiyatı siyah çelik çözmemiz mümkün değil. Şeytan boynuzu baksana bir de. Olabilir lan. Dur bir şeytan boynuzu bakalım. Artı altı artı altı olsa o da olur yani değil mi? Onu iyi dediniz bak ha. Dur dur. Hemen bir şeye bakalım. Şeytan boynuzu bakalım. Yani şimdi artı 4 baksak bir tane. Bak 5 fondan. Aa var lan. Ha bak 10 ateşli. O lan 30'da saldırı değeri var. 5 fon. Artı 4 ama. Ha şöyle ara diyorsun. Dur bakalım ya artı 6. Bak şöyle 3 fondan bir şeyler koymuşlar. Bak bu da artı 6. 15 şimşekli. Ananı satayım. Bu ateşli olsa oğlum güzel lan. Şu ateşli olsa ne kadar güzel olurdu. Yine artı 6. Bak artı 7'si var şurada aslında da 15 rüzgarlı bu. 4 fondan artı 7 şeytan boynuzu zırh. 10 ateşi var. 3 EP absorbesi var. Falan filan. 1000 de EP'si var. Artı 7 bence iyi ya. Kaç level'sın? Abi 104 level. Oğlum artı 7 iyi değil mi lan? 214 defansı var. Şeytan boynuzu zırh. Al bence free. 15 ateş alacağım demedim mi abi? Evet gerçi öyle dedik. Abi mavinin defans, mavi çelin defansı 234. Bunu alsak 20 defans kaybediyoruz. 10 ateş kazanıyoruz. Yani. 9 won zaten. Abi 4 won lan, ne 9 won'u? 6 won'a ne var? Bak abi 6 won'a şöyle bir şey var. 5 won desek. Hadi şunlara da bakalım bir. 15 ateşli bak. Kask da kırık zaten, 15 ateşli değil mi? 15 ateşli bakalım. Abi 15 ateşli yok ki ya. Abi doğru söylüyorsunuz. Bilezik kırık, kask kırık. Ne alacağız abi o zaman? Ölümcül mü alacağız yani? Abi ben 4 bundan bunu yapıştırıyorum.
Aldık. Abi hayırlı uğurlu olsun. Şeytan boynu zırhımız. Şöyle bir gidelim. Abi 4 won bak bu para değil he. 4 won var ya, bir şey söyleyeyim mi? Sadece şunun şekli için bile verilir yani. <laughs> Şu şeytan boynuzunu bir giyelim. Şu şeytan boynuzunu bir giyelim. Bak ayarlarımla oynadılar benim. Oğlum ne diyorsunuz lan? Abiler şeytan boynuzumuz hayırlı uğurlu olsun. Vallahi karakter 10 numara görünüyor. Yani şu zırhı var ya sadece thumbnail çekmek için bile alınır yani. Şeytan boynuz zırhını aldık. Geriye kaldı ne abi? Aslında bu da var. Ayakkabıyı da alacağım. Toplamda kaç ateşimiz olacak? Bir kostümlerini de alayım. Geleyim ben. Bakalım kaç ateşimiz olacak görelim. Aynen burada. Bunları taktık. Abi ateşli şöyle 10 kritikli ayakkabım da var. Hadi diyelim ki bunu da taktık şöyle. Ateş ayakkabısını çıkarttık diyelim. Beyler bir bakalım ateşimiz şu anda kaç? 80 ateşimiz var. Simyamızı açsak burası olur 87, 89 ateş. Bence 89 ateş her türlü bizi kurtarır. Razo'yu çekince duvara yapışıyor musun? Onu bana bir öğretmeniz lazım. Bak ben o mevzuyu tam olarak çözemiyorum. Duvara yapışayım. Bak dur elimi tarif edeceğim. Şu Razador. Bu duvar. Ben neredeyim? Ben buradayım. <laughs> Tamam mı abi? Ben duvara dayandım. Razador üzerime geldi. Bir adım Razador'a girip geri mi geleceğim? Doğru mu anlamışım? Ya da hava kılıcıyla böyle W basıp içine mi girmem gerekiyor? Demircinin orada göster abi. <laughs> Ben kafamla göstermeyi tercih ettim. O kadar <laughs> mantıklı ki kanka söylediğin. Abi hiç aklıma gelmedi. Yani şimdi ben duvarın kenarına dayadım ya. Şöyle diyorsun sen. Baba bak demircide de oldu. Böyle içine gireceğiz yani Razador. Şimdi her şeyimiz tamam mı? Bakalım nazarımız var. Hırsın eldiveni var mı? Hırsın eldiveni de burada. Abi geçit biletimiz de var. Her şeyimiz okey. Zarganımız var. Cartımız, curtumuz, her bokumuz var. Tamam artık gitmeye hazırız yani Razador'a. Envanterimiz boş mu? Yani nispeten envanterimiz de boş. Ya hadi bir gidelim bir deneyelim abi. Abi şöyle bir buff'ımızı verelim. Seriden başlayalım. Bir de Prens 3 görevim var. Arkadaşlar ben bu Prens 3 yapmayı da çok bilmiyorum. O Prens 3 yapmayı da bana bir öğretirseniz çok sevineceğim. Görev kitabını direkt açıyor muyum? Yoksa sonunda falan mı yapmam gerekiyor? Aç Roza görevi gelene kadar iptal edeceğim. Nasıl lan? He, şöyle. Nereye geliyor? Nereye geliyor bu abi? Ben mi göremedim görev kitabı görevlerini? Aa evet. 40 alev öldür. Bu herhalde değil mi lan? Bu mu? Tamam bu dediniz abi. Devam diyorum. Yok değil bu düşük level. Zaten çok da... Abi bir tane daha bastım. Bu da sonuncusu abi. Gelirse gelir. Ayazlar 50 ayaz böceğini avla. Bu da değil. Neyse tamam. Daha sonra yaparız bunu abi. Artık Razador'umuza başlayalım. Neyse geldik abi Razador'a. Şimdi önce şuradaki lordları temizleyerek başlamak mantıklı değil mi? Şu lordu bir halledeyim. Ondan sonra Razador'u buraya getireceğim. Gerçi bunun dışında diğer lordlar falan da gelecek herhalde. Beyler şimdi bir taktikleri alalım. Şimdi taktikleri verin abi. Önce biraz doğru getirmem gerekiyor galiba buraya. Şöyle biraz doğru çekeyim. Buraya geldim. Köşeye sıkıştırdım kendimi abi. Razador niye gelmedi? Baba Razador niye gelmiyor? Kafayı yiyeceğim ya. Abim gel abim. Böyle böyle çekeceğiz herhalde. Herhangi bir yere çek. En baş şart değil ki.
O zaman şu slotları bir temizleyeyim. Çok kafam karıştı ya. Şu lordları temizleyebilsem en azından bir. Bunları bir köşeye alsam da bir spamlarını olmadan kessem. Çok kafamı ağrıtıyorlar şu anda. Ben dümdüz Razador'a dalıyorum o zaman ya. Şu an zehirli kask takılı değil. Zehirli kask canını indirir zaman takayım. Baba yok ya, hasar yetmiyor şu an. Bayağı yetmiyor yani. Simyamız mı kapalı? Hayır, simya da açık. Niye hasarımız bu kadar az abi? Ateş ayakkabısı bu kadar mı etkili? Çeyreğe gelince zehirli kaskı tak. Şuraya gelince yani. Abi ayakkabı takacağız ya. Ha oğlum zümrüt falan da takılı değilmiş lan. <laughs> Hala aynı hasar. Çok da bir şey fark etmedi beyler. İyi iyi bak şu an ateşimiz yeterli. Şu an 10K'ya falan çıktı hasarımız. Bir de şey bassak. Saldırı bassak marka. Tamam 11K'ya çıktı. Şimdi zehirli kask takma zamanı. Yine hasarımız düşecek. Yo yo artık damage atamıyor o kadar. Biraz dur götüne bakalım zehir yiyip yemediğini görmek için. <laughs> Daha kesemen zehiri gitti. Yok ya keseriz be. Yapmayın oğlum lan. Ha, alev lorduymuş o. Ben de... Nasıl kesemiyor çar? Abi zehir yesin diye taktık ya. Bence daha zehir yemedi bu arada. Beyler siz öyle diyorsunuz ama. Geçen daha kolay kesin, item dizince zorlaştı ama. Hey ya. Ama geçen bayağı yaşama asılmıştım kanka. Oğlum neden nasıl tek atıyor lan? Nasıl tek atıyor ya? Bir kere zehir patladı mı kudurur çok vurur. O zaman patladık mı abi? Tılsıma bakma şansımız var mı? Tılsımda bir şey yok ya. Toprak, buz direnci falan var. Çıkalım biraz da oradan. Kesemedik zaten. Lanet olsun. Dur ya hadi o zaman Razador kesmeye gidelim ya. Tamam boş ver, yapacak bir şey yok ya. Metin bulamıyoruz. Hadi bir kere daha biraz Razador deneyelim. Bende de bir sürü item oldu ya. Değişik değişik. Abi şu ateşli itemlerimizi tekrardan alalım. Şu muydu? Aynen buydu bak. 3 kanaması var. Bilmem ne ateşi var. Çok güzel abi. Tamam kanka bunu aldık. Şuna gerek yok dedik. Buna gerek yok dedik. Aslında bizim ateşli bir de bileziğimiz olsa ne kadar güzel olur biliyor musun? Şöyle bir cennetin gözü bilezik olsa ateşli. Neyse yok, yapacak da bir şey yok. Bunlar da şimşekler. Ateşler zaten üzerimize. Bir kontrol edelim. Şu anki ateşimiz kaç? Mevcut ateşimiz. Abi ateş niye koydun? <laughs> Nereden yetkili koy? Gerçi aldık da takmadık itemleri. Tak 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 tak. Baba 80. Şöyle de yaparsam 89 ateş. Gördüğün gibi. Bak hediyeni al diyor Emin Deveci. Nereden alacağız bilmiyorum ki. Entropy dur bakayım. O ne lan? Çok merak ettim dur. Şu. Bu ne? Jackpot. Compensation for spinning the wheel. Distribution. Desire a random jackpot reward. Allah Allah. Rastgele bir jackpot reward alacağız. Hadi bakalım aldık. Ver abi. Bir tane daha ver abi. Ha, rastgele çarktan bir şey veriyor. Bu bir hata değil lan. Bu global gönderilmiş bir şey bence. Bana 15 günlük nazar verdi. Allah Allah. Aha alev. Aha. Alev verdi. Lollipop verdi. Ana çok iyi lan lollipop. Vallahi lollipop çok iyi oldu he. <laughs> Kostüm lollipop'tan alıyor ya. Set bonusu kaça çıktı? Kediyi de çağıralım bir. 15 günlük lollipop ve kutsama verdi. Bu oo iyi lan iyi. İyi verdi he. O zaman Razador'a giriyoruz. Babalar her şeyimiz... Ulan girdik zaten, her şeyimiz hazır diyordum ben de hala. Lan yine Prens 3 almadık be. Prens 3 alacaktık. Ya da dur boş ver şimdi Prens 3 Prens 3'üdür. Abi hemen ilk görevimizi bir alarak başlayalım.
Aha geldik tamam. Şimdi baba. Zehirimiz mehrimiz yok. Geldik Razador'e. Razo emmi sen mi gel abi. Şöyle ufak ufak biraz doğru kenara çekeceğim önce. Yandaki slotları bir temizleyeceğim. Şu lordları bir temizleyeceğim. Şöyle sakin kafayla bir keselim Razador'u. Kanama manama da vermeyeceğim. Zaten o konuda kafamız da rahat olsun abi. Kanamamız yok. Hiçbir şeyimiz yok. Tamam çok güzel. Lordları da var. 10 numara üretiyoruz ha. Şu an bence mantıklı bir hareket yapıyorum değil mi abi? Şu lordlar bir bitsin. Ulan iki tanesi sıkışıktan çıktı. En azından bir tanesini keselim. Ama bunlar sürekli gelecek mi böyle? Gelmeye devam edecek mi bunlar? Abi çok itici yapmışlar. Yemin ederim var çok itici olmuş ya. Abi Allah için ne oldu? Buraya mı sıkıştım şimdi? Ben Razador'u kesemeyecek. Niye az vuruyoruz, ne eksik? Hiçbir fikrim yok. Kanka ne oldu kanka? Ateşimiz var, her şeyimiz var. Ne eksik kardeşim, ne eksik? Ney? Oğlum simya da açık. Dur bir gel babacığım. Tamam şu an köşedeyim abi. Şimdi. Tamam dediğimize göre abi şu an bak içine girdim Razador'un. Şu an bana vuramaması lazım, doğru mu? Fakat vurmuyor galiba lan. Ama şimdi kanamalı kaskı takıyorum. Bir saniye. Kanamalı kaskımı taktım. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Hasar 8'lere falan çıktı. Birazdan zehri vereceğim abi. Nerede lan zehirli kask, kaybettim lan. Lan zehirli kask nerede lan? Abi panikten bulamıyorum zehirli. E kestik oğlum. Lan kesildi lan. Kesildi kesildi. Hadi. Hadi. Yes be. Yes be. Ulan zehire geçmedi. <laughs> Kask arıyorum kanka, kask yok. Şaka mı? Allah'ım kafayı yedim. E kestik abi. Demek ki birazcık fokus istiyormuş. Birazcık fokus istiyormuş kanka. Ulan buna düşenleri nerede nasıl toparlayacağız? Ha, dur ismi gitsin öyle toparlayacağız. Abi 5 tane sandık bize attı herhalde. Bir bakayım şöyle bir. Şöyle 1. Nerede? Şöyle 2. Şöyle 3. Hadi 4'ü de atmış oldu. 4 abi. 5 var mı? 5. Abi 10 tane aldık ya. Çok iyi değil mi? Ulan vallahi kestik lan. Hadi yallah. Ha bir de var ya çok hızlı kestik, fark ettiniz mi? Abi demek ki pratik birazcık da pratik yapmak lazım. Demek ki pratik yapmak lazım. Aç. Açmayalım. Oğlum bak geçen sefer de açtırdınız. Birazcık para, <laughs> biraz paraya ihtiyacım var. Açmayalım. Bir şey çıkmıyor bunun içinden şu an. İkinci tur sandıkları açılır. Oğlum ilk tur sandıkları da açılır dediniz ya. Neyse abi çok zor kestik bunu madem. O zaman bu turu da açıyoruz, anladın mı? Bu birazcık emeğimizin karşılığını görelim. Bu turdaki sandıkları da açalım. Şöyle dizeyim hepsini. Açma sat diyen var. 6 won ya da aç. <laughs> Tam drop sat açma. Hiçbir şey çıkmıyor. Ulan beni gaza getirdim var ya, açacağım şimdi he. Oğlum ne oldu lan, bir anda VS'ye girdik. Yaşama asıl, yaşama asıl, <laughs> yaşama asıl. Baba nereden çıktı bu arkadaş be? Aç komboyu dur lan, iyi geldi. Aha. Bu beni harcar gibi geliyor ama bir şansım deneyeceğim. Oo 3K 3K iyi yerleştiriyorum ben de he. Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Ya ben kesmiştim ya. Koşur ya. Helal lan sana. <laughs> Resmen kahramanım geldi. Abi ilkini açtık. Ametist oyma bıçağı çıktı. İkincisini açıyoruz abi. 800 bin tecrübe puanı. Gerçekten rezalet. Cennetin gözyaşı küpe. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle indirim abi, siz de görün. Altın iplik. Baba bak gerçekten boş atıyor. Açtık abi, yine bir şey atmadı. Cennetin gözyaşı küpe. Devam ediyoruz abi. Beyler hiçbir şey atmıyor lan. Hakikat kitabı ne? Bu para ediyor mu? 10 ortalama altı mistikli. Devam. Altın iplik. Genç pet kitabı. Boş. Cennetin gözyaşı bilezik. Boş. Geç. Kırmızı iksir. Geç. Kıymetli apolet. Geç. Altın iplik. Geç. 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 Cesur pet kitabı. Abi vallahi çöp oğlu çöp attı ya. Hiç mi bir şey vermeyeceksin lan? Vallahi hiçbir şey vermedi. Sonuncu sandık. Patladık abi.